Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle Lure serimize devam edeceğiz. Bakalım bugün ne var? Bugün iskeletlerde olmamız gerekiyor. Bakalım iskeletlerin girişi çıkışı nasıl görelim. Bu ee, Kerangka mı ne, öyle bir adı var işte. Bu şeyin haritasında işte. Ee, Mitril haritasında diyelim ben size. O şekilde anlatayım. Burada iskeletlerin olduğu yerden girişimizi yapıyoruz. Direkt şeye girelim. Hero'suna. Başlayalım bakalım, haritayı görelim. Haritada ee, dönüşler var bu arada. Yani sıkıntı çekeceğiniz yerler de var. Buradan aldık bunu. Görevimizi aldık. Her zamanki gibi. Sonra başladık toplamaya. Lure'luyoruz. Bunların yakınlarından geçmeye dikkat ediyorsunuz. Devam ediyoruz bakalım. Şuradan zıplıyorsunuz arkadaşlar. Buradan direkt bunları alıyorsunuz. Sonra buradan inerken şuradan geçiyorsunuz direkt. Şu iki taneyi alıp böyle geçiyorsunuz. Şu arayı yaptığınız zaman da zaten çok bir sorun yaşamayacaksınız ondan sonra. Buralarda falan biraz zıplayabilirsiniz. Bunlar ee, şey buzlular birazcık yavaşlatıyorlar. Şey yapıyorlar işte. Neyse. Gidiyoruz, burası ikiye ayrılıyor. İlk sağdan giriyorum ben. İster sağdan girin ister soldan girin, orayı siz seçeceksiniz. Ama sağdan girerseniz burası daha kısa olduğu için daha erken geri dönebilirsiniz. Buradan bunları aldık. Şurayı da aldığınız gibi geri dönün. Ve gidebildiğiniz kadar köşeden gidin. Direkt dibe girdiğiniz zaman da daha fazla vuruyorlar. Neden bilmiyorum ama o şekilde bir olay var. Burayı geçtik, topladık. Bakın bütün yaratıklar oraya geldi. Sonra buradan geçiyoruz. Buradan zıplarken bakın sakın şurada aşağı doğru giderken zıplamayın. Aşağı doğru zıplayacaksanız duvara doğru zıplayın. Yoksa aldığınızdan fazla can kaybedersiniz. Sonra buraya geldik. Şunları aldıktan sonra unutmadan şuraya girip geri çıkıyorsunuz. Sonra burada anam yanlış sete geçtim. Neyse sorun yok. Burada kesmeye başlayabiliriz.
Dream of something sweet.
Evet, çarınız güçlendiği zaman da böyle direkt kesebiliyorsunuz. Buranın toplamasını yapacağım. Aslında hiç yapmak istemiyorum ama bakalım neler neler varmış. Çünkü hani karışık haritaları çok sevmiyorum. Yani git gel uğraştırıyor tekrar tekrar. Aynı yerden gidiyor. Genelde böyle hani kare haritalarda falan uğraşın. Yani bir yerden başlayıp yuvarlak, kare o tarz yerlerde uğraşın diyecektim. Magic Ice Flower'ımız varmış. Ice Flower'ımız. Konuşamadım da, neyse sorun yok. Gayet güzel. Parası geliyor. Nadir nanemiz var. Naneyi kaçırmayın.
Bu üretimleri falan da göstereceğim size. Hatta bu videoda belki yapabilirim. Bilmiyorum. Bakalım şuradan seriden toplamamızı yapalım. Buranın toplaması biraz uzun sürebilir. Bakalım. Geçiyoruz buralardan. Buralarda bir şey yok. Bakın sol tarafta yeşil gözüküyor. Şuradan görebilirsiniz. Thorium diyor. Orayı geçtik. Sağ tarafta bir şey gözüküyor. Ice Flower. Toplamamızı yapıyoruz. Sonra bindik. Ya bineğe binmenizi tavsiye ederim çünkü hani daha hızlı oluyor. Şu arada bir şey mi varmış? Gerçi o dönemeçtedir büyük ihtimalle. Aynen. Magic Ice Flower var burada. Bir tane de ileride gördük az önce. Boss'un olduğu yerde. Bu gayet iyi çıktı. Buradaki toryum neymiş? Normal toryummuş. Geri dönüyoruz. Yani çok bir kar olmadığı için toryum çok fazla toplamıyorum. Ice Flower'ın karı var ama isterseniz hani girdim ben buraları toplayacağım derseniz toplarsınız, satarsınız. Parası da gelir. Bu arada yukarıda bir şey var. Neymiş? Normal toryummuş. Buradan hani çıkıp toplamak isteyenler için büyük ihtimalle buradan çıkılabilir. Aynen bu şekilde yapabilirsiniz. Bazı yerleri hani göz aşinalığıyla nereden çıkabilirsiniz, nereden çıkamazsınız onları görüyorsunuz. Ve sonunda Rare Ice Flower'ımızı da bulduk. Görevimizi teslim etmiştik değil mi? Umarım etmişizdir. Aynen etmişiz. Bunlar şeyler, V D'ler. Neyse çıkıyoruz. Görevi teslim ettiğimize göre size bir de üretimin şeylerini göstereceğim. O toplama, neden topluyoruz, niye toplamalısınız falan. Hani bunları bir ufaktan göstereyim. Bakın şimdi Make'e geldiğiniz zaman da burada hani bunları söylemiştim zaten. Max'ın ne işe yaradığını, yani bunlar ne yapıyorsunuz, ne işe yaradığını söylemiştim. Dedim ki yemekte bunları kazanıyorsunuz. Hani bu balık tutarken balık tuttuğunuz zaman da speed kazanıyorsunuz. Ondan sonra e, balıkla üretim yaptığınızda yemekten hit kazanıyorsunuz. Hit vuruşunuzda bir etkisi yok. Sadece blok, dodge ve e, parry'yi engelliyor. Yani bu da şey yapıyor. Bunları atmadığınız zaman da hasarınızı tam olarak vurmuş oluyorsunuz. Yani nasıl anlatabilirim bunu? Yani vurmanızı sağlıyor yine. Hani çok fazla ihtiyacınız yok. Sadece blok, parry veya şeyin üzerine çıktığınız zaman da dodge'un kesinlikle vurabilirsiniz. Bu anlama geliyor. Neyse. Zaten yaratıklar da çok olmadığı için sadece pasiflerden karşılasanız yeterli. İtemi koymuyorsunuz. Mining'e geldik. Mining'de artan hasarınız var. Yani mining dediğimiz maden toplama. Bu toryumlar falan. Ben zaten full olduğu için toplamıyorum genelde. Bir de üretim var. Bunlarla ürettiğiniz zaman da e, kritiğinizi yükseltiyorsunuz. Bunun için zaten ilk ben buraları maxladım. Ondan sonra herbalizme geldik. Herbalizm dediğiniz şey bitkicilik. Bitki topladığınız zaman da size şey veriyor. Ee, Bitki toplama puanı veriyor işte. Bu to- puanlarla da şey yapıyorsunuz. Bu büyük ihtimalle şu an Harua'da topladığımızda şey veriyor. Buz çiçeğini de veriyor muydu tam hatırlamıyorum. Videodan bakarsınız. Veya ben de bakarım bir ara. Neyse. Şuradaki üretimde size bitkiden ürettiğiniz e, iksirleri söylüyor. Bu iksirlerde yarım saatlik, on dakikalık veya bir dakikalık özel iksirler var. Bunları ürettiğinizde özel güçler kazanıyorsunuz. O saat, dakika boyunca <laughs> güçlendirme almış oluyorsunuz. Bu trade'in bir e, şeyi yok. Sadece paranızı daha fazla kullanabilmenizi sağlıyor gibi bir şey. Neyse. Geldik buraya yemeklere. Yemeklerde neler var? Yemeklerimizde bakın middle, high ve low. üç tane seçeneğimiz var. Biz, e, ben direkt yükseği anlatacağım çünkü diğerleri çok önemli değil. Kullanılmıyor genelde. Bakın burada X P dokuz takviyesi var. Bu Antark'ın bir yemeğidir. Antark'ın yemeğinde X P dokuz, bunu çok fazla kullanmazlar. Bunun için çok uğraşmayın. Şundan beş yüz tane üretmeniz gerekiyor binek için. Bunu baştan söyleyeyim. Ee, speed olduğuna bakmayın bunu. Bu hani en çok satılan yemeklerden biridir. Üretip satabilirsiniz de. Üretip bir şey de yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Bu kritik altıdır. Bunu da çok kullananını görmedim. Sonra burada life var. Ama kritik altıyı yine hani on dakikalık olduğu için kullanabilirsiniz. Yine işinize yarar. Burada life'ınız var. Life'ı da çok kullanan yok. Stamina var. Bunu çok kullanan yok. Dodge var. Dodge'u da çok kullanan yok. Parry yemeği var. Bunları da e, çok kullanan yok. Parry. Atak yemeklerinin otuzluğunu kullanan yok. Bunlar Antark'ın yemekleri. E, Armor'un da otuzunu kullanan pek yok. Antark'ın yemekleri dediğim gibi. E, ilerideki yemeklerde göreceksiniz zaten. Elasticiyet. Bunu da kullanan yok. Blok, bunu da kullanan yok. Hani bunları çok fazla şey yapmayın. Bu bloğu gerçi kullanan bazen çıkıyor da. Hani şey yapmıyorlar, iteme koymayıp dokuz bloğu alıp şey yapabiliyorlar. Ekstra savunma yapabiliyorlar ama çok kullananı yok yani. Sonra hit dört buçuk, bunu hiç kimse kullanmaz. Kesinlikle de uğraşmayın yani. Sonra burada kritik hasar dokuz var. Bunu ister kullanırsınız ister kullanmazsınız ama tavsiye etmem. Yani çok gerekli bir şey değil. Sonra burada süratiniz var. Ee, yani bütün itemlerinizde hani kritik hasar hiç koymadıysanız bunu kullanabilirsiniz bu arada. Hasarı arttırır, bayağı arttırır. Sürati kullanan hani olabiliyor. Bazıları sürat potu basıp hani sürat yemeği basıp kullanabiliyor bunları. Yani bunlar da işinize yarar. Daha hızlı vurmanızı sağlıyor. Daha hani canınızın daha stabil kalmasını sağlıyor diyebilirim. Sonra buradan Resilience'a geldik. Resilience'ı P V P'de kullanırsanız kullanırsınız, savunmadır. Penet'te aynı şekilde P V P'de saldırıdır. Kullanabilirsiniz. Bunları isterseniz, bunlar zaten Haroa yemekleri. Ay Haroa diyorum. Antark yemeği bu. Ama bunu değil. Yani şimdi Haroa yemeklerine geçeceğiz. Onlardan kullanabilirsiniz. Şuradakiler Haroa yemekleri. Şu da bineğinizdir.
Burada X P on iki vardır. Bunu çok kullanırlar. Aşırı kullanırlar. Aşırı satışı olur. Yani yüz altmış level altı olan kişiler bunu genelde kullanırlar yani. yüz altmış level olmak için de bundan kaç tane kullanmanız gerekiyor? Hatta hesabı yok. Neyse. Sonra buraya geldik, atak. Atak dediğiniz olay, tamam mı? Bunu kesinlikle kullanırlar bu arada. Hasar verebilmenizi sağlar. Veya hani gerçekten de iyi işe yarar. Bunu çok kullanırlar veya armor kırk. Bu ikisinden birini kullanırlar. En çok satış yapılan iki iksir budur. Bunları yüz altmış levellerde kullanılır. Sürekli kullanırlar yani. Ee, genelde hani warlocklar falan filan bunlar daha çok kullanıyor. Veya hasarcılar daha fazla kullanıyor. Tanklar çok fazla kullanmıyorlar. Ama çok fazla hasarcı var ve oyunun geneli yüzde sekseni falan warlock. O yüzden çok fazla tercih edilen potlar bunlar. Sonra stamina'ya geldik. Stamina e, şeyi yemeği pek kullanılmıyor. Pot dedim, yanlış söyledim. Yemek bunlar. Sonra Resilience'a geldik. Resilience'da e, V S'de kullanırsanız kullanırsınız. Penet'i daha çok kullanıyorlar. Daha çok vurabilmek için. Bu da savunmanız için zaten. Neyse. Bunu tanklar kullanır. Bunu şeyler kullanır. Hasarcılar kullanır veya bunu ikisi de kullanabilir. Fark etmez. Sonra şuraya geldik. Yemek. Ay, yemek diyorum şey. Binek. Bu binek size üç hit sağlıyor. Bunun için beş yüz tane dediğim gibi Antaktaki o hız yemeğinden üretmeniz gerekiyor. Hız yemeği için de gerekenler bunlar. Şu malzemeleri topladığınız zaman da şunlar gidip şeyden satın alınıyor. Onları da göstereyim. Bugünlük yemeği göstermiş olayım diyeceğim. Bir dakika, bir şey gördüm ben orada. Rare Ice Flower. Bunu toplayalım. Hazır gelmişken. O yemeği göstereceğim size. Yemeği nasıl yaparsınız bakın. Bu harita yerlerinde genelde şuralarda var mıydı acaba ya? Dur bir bakayım. Tam buraları hatırlamıyorum. Normalde merkezlerde falan daha çok oluyor. Genelde satış yerleri falan oluyor ki burada yok. Sadece gardiyanların olduğu yerlerde olmuyor. Mesela şurada olması lazım. seksen yedinin yerinde vardı. Bakın hani pazarları falan. Burası bakın böyle bayağı bir köy gibi gözüken yerler. Tamam, buralarda oluyor genelde. Yemek için mesela e, bir şeye geldiğiniz zaman da Tool Trader'daydı aynen. Yok bir dakika, Tool Trader değil de Cooking. Nerede o? Cooking Trader. Bakın. Bunlar sizin yemek yapabilmeniz için malzemeleri satıyorlar ve çok da ucuzlar. Artı mesela hani şey demiştik ya, Trade Mastery'niz ne kadar yükselirse o kadar ucuzluyor buradan alacağınız şeyler. Yani bunlardan hangisini istiyorsa onlardan alıp üretim yapabilirsiniz. Bunlar yemek için Cooking Trader vardır.
Tool Trader dediğiniz şey. Bunlar ee, nasıl diyeyim? Enchant'tır bunlar genelde. Bir de artı vial satarlar. Bu viallerle de iksir yaparsınız. Bu iksirler için de aynı şekilde yine parası düşer. Her türlü veya buradan pot satın alabilirsiniz. Veya gidip pazardan da pot satın alabilirsiniz. Hangisi daha ucuz gelirse ondan alın. Pazarda varsa genelde pazardaki daha ucuzdur. Sonra buradaki de sizin eriyik taş muhabbetidir. Bunu to- taşları toplayarak da yapabilirsiniz. Buradan da satın alabilirsiniz. Bakın fiyatını görüyorsunuz değil mi? Bunun için mesela kaç tane gerekiyordu? yüz tane gerekiyordu bir tane binek için. O da şu an benim Trade Mastery'izde <laughs> on bin beş yüz altmışa geliyor. E, Trade Mastery'niz, Mastery'niz hiç yoksa, yani sıfırdaysanız, benim yüzde on iki düşmüş hali bu. Hesabını siz yaparsınız. O kadar fark eder. O kadar milyon fazla ödemeniz gerekir. Bu da dediğimiz gibi hani diğer bineklerde üretimin geri kalanını başka zamanda, hatta bunlar üretim için ayrı bir video çekeceğim. Büyük ihtimalle bunun peşine bunlar gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bu abone olursanız da sevinirim. Bu arada onu da söyleyeyim. <laughs>